Herkese merhaba. Bugün Kızıl Goncalar'ın 37. bölümünü konuşacağız.
Sır dolu sandıklarınız, numaralı anahtarlarınız ve ilaçlı ıhlamurlarınız hazırsa başlayalım. Numaralı anahtarlar, kilitli bir sandık, endişeli bir Cüneyt'le başlıyoruz bölüme. Hangisi rüya, hangisi gerçek artık çok muğlak Cüneyt için. Gördüğü rüya çok gerçekçi. Gerçekte neler olduğu çok muğlak. En son Aziz'le konuştuğunu hatırlıyor ama devamında ne olduğu tam bir bilinmez. Tabii kafası karışan mürşit tanesinin yapacağı gibi o da Zeynep'e açıyor konuyu. Bakım evinde bayıldığını hatırlamak dilini çözdü Cüneyd'in. Yalnız Zeynep'e sorabilir kırmızı ev hallerini. İlk iki seferinde kendi için Cüneyd'den korkan Zeynep'in bu seferki yanıtı Cüneyt için korktuğu olunca yine rüya ile gerçek arasında gidip gelmiştir herhalde. Ama her evrende Zeynep nasıl derse Cüneyt öyle yapar.
Çünkü Cüneyd'in derdi olursa Zeynep, Zeynep'in derdi olursa Cüneyt yetişir. Zeynep Cüneyt hakkında endişelendiğinde Cüneyd'in nasıl hoşuna gidiyor ama sanki dergahın kıymetlisi o değilmiş gibi. Ayrıca bu olayın da Levent'e danışılması, Levent'in yine kahramanlık yapacağı bir olay gibi gözüktü bana. Bu yürek Levent'in bir kahramanlığını daha kaldırabilir mi bilemiyorum.
Onca zamandan sonra Cüneyd'in de odası olduğunu gördük ki ne gördük. Nöbet tutma sırası Zeynep'e geçmiş. Kaldı mı böyle incelikli ilişkiler? Cüneyt ilaçla uyuya dursun, bu şapşallıklar bize ilaç gibi geldi. Sabahına Zeynep'in eve çıkma teklifi Cüneyt kadar bizi de şaşkına çevirdi. İzin ver Cüneyt, göz kulak olsun sana Zeynep Hanım. Hazır en sevdiğin cübbeni giydirmişken sen bunu bir düşün.
Zeynep'in tatlı çabasını Cüneyd'in şapşal hallerini izlerken bu saf lise çağı aşklarını izlemeyi ne kadar özlediğimi fark ettim. Zeynep'in bir cümlesiyle at kadar iğneyi göremedi çocuk. Ama tüm bu saf duyguların arasında ciddiye alınması gereken bir konu Cüneyd'in durumu. Keşke Zeynep Levent'in söylediği alınması gereken önlemlerden Cüneyd'e de bahsetseydi. Belki o zaman Cüneyt bu durumu daha ciddiye alırdı ve gece yalnız kalma konusu böylece kapanmış olurdu. Ama belki de bunu söylememesinin altında eve çıkma mevzusu yatıyordur. Bilemeyiz.
Bu dergahda hiçbir şey gizli kalamıyor mu Allah aşkına? Ev konusunu hemen öğrendi Şirin. Vallahi kızın ağlayamama hallerinden gına geldi. Bir de uzun uzun izlettiniz yani, aşk olsun. Öbür taraftan Cüneyd'in Can'ı bulmasına, Cüneyd'in kolundaki iğne izini fark etmesine sevinirken işler sarpa sardı. Şirin'i suçüstü yakalayan Can, işe yarar bir şey yapmak istiyorum diye diye çıkıyor hayatımızdan. Bilemiyoruz Can nasıl bir iz bırakarak gidiyor. Can'ın kırılan kalbinin diyeti Feyza'nın hayatında Selim gibi bir sınav olmaz umarım.
Dizide bir kimsesiz varsa o Can bence. Feyza dışında kimse yokluğunu bile fark etmedi. Nerede ne durumda diye sormadılar. Bir tane dostu var Cüneyt. Onun da başından bela eksik olmuyor.
Kafasını kaldırıp Can'a bakacak vakti bile yok. Düşünüyorum Cüneyt geri getirmese miydi acaba Can'ı dergaha? Ama o zaman da eski bağımlılığına olan yakınlığı beni düşündürüyor. Bu sefer de başına o bela olabilir. Ama her koşulda Can'ın ölümle yalnız yüzleşmesi kalbimizi kırar. İnşallah sonu böyle olmamıştır diyorum.
Belli ki Selim yalnız Feyza'nın değil hepimizin sınavı olacak. Dürtüsü mü bozuk, rahatsızlığı başka bir şey mi bilemem ama ben genç bir kızı taciz eden birini izlemektense Aziz'in hastanede tedavi gören gizemli torununu izlemeyi tercih ederim. Hani toplumsal hassasiyet gözetiliyor ya, bir genç kızı kapı aralığından izlettirmeyi verin bir zahmet.
Yani Aziz'in aklına gelen dergahta kalmak için yaptığı bir hamle de olabilirdi bu. Yine bozuksa dürtüsü bozuk oluverirdi. Ama toplumsal hassasiyet gereği 20 dakikalık bölüm silinebilirken bir kadın bedeninin böylesi utanç verici bir sahnede konu edilmesi dokunmuyor o hassas noktalara. Bir ödülmüş gibi evlendiriverelim çok beğendiysen deniliyor. Zahmet olacak ama böyle sahneleri çekiyorsanız bu tacizcilerin cezalandırıldığı sahneleri de gösterin ki toplumsal konularda hassas olduğunuza inanalım.
Feyza'nın tacize uğradığını gören Hasna'nın gözleri parlayarak beğendin mi kızımı azmanlığına dehşet içinde baka kaldım. Yahu bu kadın yüzü yanmadan önce bir melek değildi belki ama memur gibi dergaha gidip şurada Sadi'nin oyuyla aynı oyu kullanıp çıkıyordu. Yangından sonra canavara dönüştü. Yanan yüzünün karşılığını da Feyza Selim'le evlenerek ödesinmiş. Valla düşmana gerek yok Hasna varken. Sadi'yi zaten nakış gibi işledi bölüm boyu. Birgül'den Arif'e, ondan Feyza'ya kadar herkesi yakmaya and içmiş. Elinin erdiğini kendi, ermediğini Sadi yakacak belli. Hani bütün bunlar da Sadi mürşit olsun, Cüneyt yenilsin diye. Kim inanır bu insanların Cüneyt'e emanet saydığına, evladı gibi görüp büyüttüğüne?
Cüneyd'e kıymet verselerdi onu hastalığından mı vururlardı? Hasna ve Sadi'nin Cüneyd'e söyledikleriyle Vahit'in Cüneyd'e söylediklerini şöyle bir düşünürsek aynı düşmanlığın iki tarafta da olduğunu anlarız. Hem de aynı sebepten. Mürşitlik yani iktidar. Zaten iktidar Hasna'ya kalabilecek olsa Sadi'yi de ezer geçer. Öyle bir güç isteği var ki kadında anneliğinin bile önüne geçiyor. Meryem ve Hasna'nın anneliğine bakarsak dizinin başından beri Meryem kızı için fedakarlık yaparken Hasna kızından kendi için fedakarlık istiyor. Elindeki tek gücü güzelliği olan Hasna dünyaları yakarken dünyada tek dikili ağacı olan bakım evini erkeklerin nazarında kusur olarak görülen kadınların kurtuluşu için vakfediyor Meryem. Meryem'in fedakarlık çemberi kızından diğer tüm kadınlara genişlerken Hasna'nın güç hırsı ailesinden nerelere kadar uzanacak acaba?
Arif hayran, birey mi olamadın? Evin mi budan mı ikiliğini alık alık bak ama Birgül'le konuşma.
Ama git Sadi ile mahremini konuş. Birgül en güzelini söyledi sana. Git hoca efendini ağla gerçekten. Kadının hayatına girdin, rezil rüsva ettin herkesin içinde.
Birgül'ün severek yaptığı bir işi vardı. Biz göremedik belki ama görüp konuştuğu, gülüştüğü, vakit geçirdiği arkadaşları vardı. Arif'in yapamadığı şekilde kendi kurabildiği bir evi vardı. Tüm bunlardan fedakarlık edip Arif'le evlendi ve sonucunda ne gördü? Evinin içinin, hatta evini bırak, yatak odasının mahremiyetini bile koruyamayan bir adam. Arif, Birgül'e göstermediği sadakati babası gördüğü Sadi'ye gösterdi. Hikayenin en sonunda ne oldu? Babası tarafından kapının önüne kondu. Mahremi herkesin ağzına sakız olmuş Birgül'ün tüm dergah halkının ve uluların önünde Arif'i boşaması hakkıydı bence.
Boşanmalar fasıl konusu maşallah. Şimdi de Cüneyd'i arada bırakıyor Aziz. Evliliğin mi, kadınların oy hakkı mı diye. Sen Cüneyd'e sol eliyle yemek de yedirsen, ilaçlarla doyutsan, biz Cüneyd'in kendini unutma pahasına Zeynep'i unutmadığı en zor günlerini gördük. İstediğin gibi plan yap şimdilik. Allah plan yapanların en hayırlısıdır. Bizim bölüm hakkındaki yorumlarımız bunlardı. Katılıp katılmadığınız yerleri yorumlarda yazmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.